Abi yine aynı kareye gireceğim bak, geliyorum. Geliyorum ama lütfen bu sefer kaybetmeyelim. Tamam, kazandık bu sefer. Bunu da kaybediyorsak.
Tamam. Kestik herkesi.
Abi dayanamıyorum. Girmeyeceğim. Aynı kareye girmeyeceğim abi. Girmeyeceğim. Aynı kareye girmeyeceğim takımla.
<laughs> Benim değil mi?
Bota gideceğim. Fight yapmayacağım abi.
Girmeyeceğim. Çevirir sokarım kendime bu oyunu kaybedersek.
Abi şimdi bu baronu durdurmak için on saniye sonra doğup teleport bir daha baronda ölecek miyim yani? Bu mu olacak gerçekten bu oyunda ya? Hakan ward at içeri. Geldim Lissandra, gir ama! Artık abi yeter!
Hadi kanka.
Oh.
Ah. Close. Oy. Oy. Şimdi chat yazacak oy oho falan. Oho.
Okay.
Oo.
Koşuyorum ama yine de ya. Aha istemeden diğerini tutturdum kanka. Ana iste yanlışlıkla kestik kanka ikisini, biliyor musun? Vallahi yanlışlıkla kestik ya.
Üçüncüyü de kestin kanka o zaman bir anda.
Tabii tabii. Shield verdim bizim çocukta. Güzel. Drake'i alalım abi. Neymiş ya kanka bu Morgana? Crystal Morgana'sı da bir tadı lezzeti farklıymış ha.
Kanka.
Hmm. W basabilseydim ölmezdim ya.
Isaac bir başla bak.
Yemin ederim F F'e basacağım ya. O kadar salaklar ki. Salalım mı bunu?
Karşıda jungle, karşıda jungle var mı? Yok. Isaac ben gelenleri engellerim ha.
Yok. <laughs> Nasıl verdik?
Oğlum bak yine aynı şey oldu. Ben ekrana girdim kaybettik. Koyayım ya. T P'yi gördü adam.
Gördü mü?
Gördü kanka Nocturne. Sol üstte kaçtı.
Abi benim attığım teleporta bak, iğrenç a**ayım.
Koşuyorum koşuyorum ben geliyorum.
Faker tribe.
Dur oğlum.
Şak şak.
Nereye gidiyorsun? Orası bizim base değil. Dur geliyorum. Ne yapıyorsun koyayım ya?
Aman ölme kanka, ölme. Anasını s- ortalığın ya.
Tamam abi, oyun sonu atayım sana videoyu.
Ben bu arada bu Tryndamere'i kestim. İzle. <laughs> Gel sen de gel gel gel. Sunfire. <laughs> Aa, bunu da kestim. <laughs> Gel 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 bunu da.
Ne oluyor lan?
Aa. Lan flash attı. Ah be.
Play verdiysen şeyin bir anlamı olmuyor. Harbi mi diyorsun kanka? Şaka yapıyorsun. Aa!
Blue buff'um varmış gibi charm atıyorum. Dur alayım ben bu adamı. Bir dakika, ne oldu? Ya bir şey diyeceğim. Ben sarhoş muyum bugün?
Fena dalga geçiyor kanka eleman.
Olsun kanka ya.
Bu Jinx'in var ya kanka dokuz yüz vurdu bu arada. dokuz yüz on iki yemin ediyorum gözümün önünden şerit gibi geçti. Ölürsün de geçer yani.
Öldüm. Siz sanıyorsunuz ki ben öldüm. Oysa ki daha her şey yeni başlamıştı.
Bot side başlarsam iyi olur ya. See you again. Allah da belanızı verecek yani. beş kişi burada ne işiniz var ya?
Baitliyor o bizi. Belli baitledi. Hop yat aşağı oğlum salak Caitlyn.
Bu Tristan'ın da flash'ı yok değil mi?
O kadar da götü kalkık değildir. Aynen. <clears throat> Ne yapıyorsun oğlum? Elis daha yok. Ne yapıyorsun?
Ya
Rogu?
ne bileyim, bilmiyorum ne yaptığımı ya.
Şu adamı öldürebilirim.
Fiora on bir level. Ben sekizim. Şaka gibi. Siktir git ya. <laughs> Ne yapıyorsun? You crazy fat ass bitch. Senin ben... No! Exhaust'una sokacağım. Pardon, pardon. Heyecandan mikrofon gitti. <laughs>
Kaybettik mi orayı lan?
Nasıl ölmezsin be?
Kassadin'e bir uçan ultimiz yok mu? Zınk diye uçan ulti geldi.
Hiçbir şey yapamıyorum kanka.
<laughs> Kanka senin champion bok gibi ya.
Geldim. Kanka vallahi bok gibi ya. Ne oluyor kanka ya? Beni rahat bırakın Allah aşkına. <laughs> Kanka çok kötü şampiyonum ya. <laughs> Yemin ediyorum çok kötü. <laughs>
Uhu. Kanka keser gibi geldi de. Ya da kestin.
Kanka Darius Jungle O P diyebilir miyiz ya? <laughs> Dediğin soruyu.
Niye?
Böyle bir şey olamaz kanka çünkü. Oy, Everfrost'la dodge'ladık kanka yalandan.
Oy, bir kill kill kanka.
Kanka. Broken Blade Darius diyebilir miyiz? <laughs>
Şu fake'i direkt
Yörük T P'si bir tık can sıkabilir kanka.
atacak.
Zınk. Bir şey oldu kanka, ben eski ulti sandım yine.
Kanka ben kaçtım o zaman, görüşürüz.
Ben öldüm kanka. Ölmedim, tamam.
Tabii tabii. Değiştirirken de ufak değiştirmişler gibi. <laughs> Kanka.
Rövaşata attım kanka adama. Gel.
Kanka ben duvardan geçemedim ama.
Gel gel geçersin ya. Sen de geçersin. Zınk. Şu an. Kanka bak ne yapacağım Arda. Bak bak bak. Devam et kanka.
Ne attıysak bunu da atarız ya. Yapacak bir şey yok. Aynen. Kanka adam geliyor, adam geldi, adam.
Sözüm sende.
Geliyor gelmekte olan.
Oo. Uf. Yaşar atladı. Yaşar.
Kanka ölmüyor çocuk ya.
Kanka nasıl ölmüyor adam?
Dur keseyim bari.
Kanka.
Ah be, kesip kaçacaktım. Olmadı kanka.
Olsun olsun. Ne?
Oy. Oy.
Geldim. Hecarim'in ultisi yok bu arada.
Lan?
O kili benim.
Kaçırmadım ki. Ultim mi var kanka? Flash yok lan onun.
Oo, Rumble ultiye bak.
İyi iyi dur dur ölmez o.
Tamam tamam.
Kanka buraya baksana, şuraya arkaya bak. Arkayı bayılttım ha, çok fena da.
Oo fuck. <clears throat>
O ne orada? Ölme lan.
Ölmedi.
Anneni s**eyim. Aha arkada biri, başka birisi öldü.
Oy! Ay! Aman tanrım. Rogu koru onu. W at.
Yok ki.
Rogu W. Oo!
Ay.
Selamünaleyküm. Lan. Oh be!
Taptaki kim? Gel lan bir v bir. Seni Ignite'sız yeneceğim. Ignite'a gerek yok dedi. Aman yarabbi W'si doldu. Öldü mü? <laughs> Şerefsizler, niye bana yardıma gelmediniz?
Hadi oğlum belki bak yaparsın şeklini sen ona. Hadi oğlum. Hadi hadi kuleye vur, kuleye vur. Vur vur. Vur vur
Pyke ama s*** çarpını. Adam üstüme çarpı koyup duruyor kanka ya.
Dur dur, fena fenalar fenası biz geldi kanka ya.
Ben ben senin volene volene ka ah.
Gerek yok kanka. Voleye moleye gerek yok ya. Ha, tepki bile veremedi kanka adam.
Bir dakika tamam.
Bunu alayım istersen.
Kanka makineyi çevirdim de valla.
Ya dayıcım alayın nesin ya. Ananın atsana Q'yu ya. At Q'yu. Sen golsün ya.
Oi oi oi, where do I run? I think I take their whole base here.
Hız kesin.
Öyle artık. Öyle artık.
<laughs>
Geldik.
Abi lanet olsun, çok iyi oynuyorum.
Klip al, klip klip.
Oy oy oy. Yetişmedi çocuğun refleksleri ya. Quick bir flash attık çocuğa. Quick. Al kanka, aferin.
Abi base'imiz gidecek. Böyle dileniyorsak. Oo, Rogu.
Isaac geçmiş olsun.
Oy!
Wow!
Ulan Isaac çok...
Öldüreceğim şimdi bu arada. Bir birazdan öldüreceğim. Bir tane Q at. Chat'e hiçbir şey yazmayın. Klavyeleri bırak. Tamam mı?
Eh. Ye ye ye. Hah. O.
Fiddle'ı da kurtarırım seni. Solarim var Kaan.
Tamam.
Hazır mısın? Fiddle'ı dive'lıyoruz.
Ortada Fiddle yok. Aha. Oğlum helal lan Hakan. Fiddle ne yapıyorsun aptal?
Kanka adam yuvarlak çizerek kaçıyor.
<laughs> Kanka güven.
<laughs> Ya. Oğlum çık çık.
Abi beni yine öldürttün Hakan durup dururken.
Adam çıktı lan.
Burada sıkıntıdayız ya. Oğlum kuleye tanklıyorum bir de, şaka mı bu? <laughs> C C atsam <laughs> C C atsam keserdim de o neydi ya chat? <laughs>
Zed niye gelmiyor? Ağladım ya. Of, flash'ı da atamadım kanka. Zed falan gelmiyor ya. Of, F F'leseydik keşke.
Ananı avradını E'yi niye basmadım kendime ya? Fuck me. Sorry.
Aldık ya. Aha!
What?
Gel gel.
Aa, adam burada.
Ha, ne yaptım lan ben? Lan! Oğlum yok mu yardım?
Ben gelemiyorum. Ama Ryze burada.
Ha, tek kestim. <laughs>
Kanka yardım et. Bokunu yiyeyim ya. Onu kes bak, onu kesmezsen seni.
Hop görüşürüz oğlum. Aa, bak bak bak.
Aa.
Şuradan yürüyor hatta bak kanka. O kadar aptal ki buradan gelince ölmeyeceğini sandı.
Keriz ha.
Bak bak Fiddle'a bak.
Gel gel gel. Aa. Aa. Ya siktir git. Ya.
Kanka sen o W basana kadar öleceksin.
Bak bu ne, bak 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 üste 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 üste.
Neyse.
<laughs> Abi dayanamıyorum ya. Ultisi varmış. Niye atmadın madem az önce?
Nice.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?